Bana şikayet ettiğin can alıcı gelmiş geçmiş en iyi can alıcıdır.
Bunu biliyorum efendim. Ama karşımızdaki kişi refleksleri hemen hemen sıfıra inmiş. Ya hareket kabiliyeti yok denecek kadar az. Elleri, gözleri, diz diz dizleri, omurgası işlevini tamamen yitirmiş. doksan yaşında ve öldürülmesi çocuk oyuncağı kadar kolay bir kadın olsa da onu hafife almamak gerektiğini düşünüyorum efendim.
O bütün bunları görebilecek kadar zekidir.
Bense sadece gözlerimle gördüklerimi değil, aynı zamanda aklımla gördüklerimi de size iletiyorum.
Elimizde daha iyi bir can alıcı yok.
Efendim, beni mazur görün ama bence son derece eski yöntemlere başvuruluyor.
Daha parlak bir fikrin var mı?
Belki gençlere şans tanıyabilirsiniz.
Bu genç sen misin? Sekiz yaşında zamanı gelmiş bir çocuk var. Ruhunu bize getirebilir misin?
Onun tarafından verilen her görev bizim için bir emirdir.
Merhaba.
Merhaba.
Siz o musunuz?
Bu kimden bahsettiğine bağlı.
Siz kaza ve suikast ölümlerinde bir numarasınız. Yaptığınız planların zekiliği ve yaratıcılığı bizim için büyük bir önem teşkil ediyor. Sizinle konuşmak bile benim için büyük bir onur.
Ben sadece görevimi yapıyorum.
Sizin yapış şekliniz bizi heyecanlandırıyor. Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de.
Neyse. Sizi daha fazla meşgul etmeyeyim. Kolay gelsin.
Sana.
Onu bulmadan beni alamazsın.